Haberim Var kanalından herkese merhabalar. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. Filipinlerin ilk T yüz yirmi dokuz Atak helikopterleri Aralık ayında teslim ediliyor. Açıklama Filipinliler tarafından geldi. Filipin Hava Kuvvetleri Komutanı tarafından yapılan açıklamaya göre Filipinlilerin Türkiye'den sipariş verdiği altı adet T yüz yirmi dokuz Atak helikopterinin ilk partisinin teslimatları gelecek ay içerisinde başlayacak. Komutanın Facebook hesabından yaptığı paylaşımda, ölümcül bu Aralık ayında geliyor. Filipinliler Hava Kuvvetleri'nin T yüz yirmi dokuz Atak helikopterleri ifadelerini kullandı. Yaklaşık iki yüz seksen milyon A B D doları bedelle altı adet Atak helikopterinin satışının gerçekleştirildiği Filipinler, Türkiye'nin ardından Atak helikopterlerini kullanmaya başlayan ilk yabancı ülke olacak. Bir süredir A B D'nin ihracat izni vermemesi sebebiyle donuk halde bekleyen Filipinliler, T yüz yirmi dokuz Atak programı söz konusu iznin çıkmasıyla hız kazanmıştı. Merhum TÜSAŞ Kurumsal Pazarlama ve İletişim Başkanı Serdar Demir tarafından geçtiğimiz haftalarda yapılan açıklamada, A B D'nin Filipinlilere Atak ihracatı gerçekleştirmesi için gerekli ihracat izinlerini verdiğini açıklamıştı. T yüz yirmi dokuz Atak, beş yüz adet yirmi milimetrelik top mühimmatı, on altı adet Roketsan Cirit füzesi, sekiz adet Lumtaş ve Umtaş füzesi, sekiz adet Stinger füzesi veya yetmiş altı adet yetmiş milimetrelik roketle teçhiz edilebilmektedir.